Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin mutfağına, lezzetli ellerine hoş geldiniz. Sevgili takipçilerim, ben sizlerle bir şey paylaşmak istiyorum. Benim sonuçlarım çok güzel çıktı, temiz çıktı şükür. Filmlerim olsun, hepsi temiz, güzel çıktı. Yani biliyorsunuz ben kanserdim, anlatmıştım ben durumumu. Sık sık video çekemiyorum. Ara ara çekmek zorunda kalıyorum çünkü bazen kendimi çok halsiz, çok yorgun hissediyorum. O yüzden arkadaşlarım, hepinizden Allah razı olsun. Sevgili takipçilerim, hepinizden Allah razı olsun. Allah hepimize şifa versin inşallah. Vallahi yani bu yazın benim için çok kötü geçti. Çünkü kemoterapi, radyoterapi aldım üst üste. Çok kötüydü benim durumum. Ama şu an hamdolsun şu an çok iyiyim. İlaç kullanıyorum. Kanser hapı kullanıyorum. Yani bunu sürekli kullanacağım 5 yıla kadar. 6 ayda bir, 3 ayda bir kontrole gideceğim. Yani dua eden herkesten Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyorum. Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun arkadaşlar. Şu an ben muhlama tarifi vereceğim. Bunu zaten herkes yapıyor, görüyorsunuz. Bir de benden görün istedim. Şimdi ben burada 200 gram tereyağı veya margarin, nasıl isterseniz. Şimdi ben yağını fazla koydum çünkü muhlamada güzel oluyor. Ayrıca içine peyniri falan ilave ettiğim zaman mısır ununu, ilk önce mısır ununu ilave edeceğim. Sonra peynirini ilave edeceğim. Şimdi arkadaşlar bakın güzel eridi tereyağımız. Şimdi ben burada dolu dolu 5 yemek kaşığı mısır koyacağım. Şunları da koyalım. Dolu dolu olacak dediğim gibi. Şimdi bunu güzel bir şekilde, hafif bir şekilde kavuracağız biz bunu. Çok yanmayacak, helva gibi olmayacak. Bakın bu şekilde. Şimdi ben mısır ununu marketten aldım arkadaşlar. Ama tabii ki organik ben bulamadım yani buralarda. Paket aldım ben. Aslında bana paket ürünleri yasak. Yani her şeyi organik yemem lazım ama maalesef bulamıyorum ben.
Gördüğünüz gibi yağı biraz fazla olacak. Çünkü daha lezzetli olur, yağlı olur, daha lezzetli olur. Burada da arkadaşlar 250 gram peynirimiz var. Siz daha az kullanabilirsiniz. Yalnız burada saçaklı peynir, işte dil peyniri falan olabilir. Tuzsuz, eriyen peynir olacak. Şöyle yağın kokusunun çıkmasını istiyorum. Unun kokusunun çıkmasını istiyorum. Siz margarinle de yapabilirsiniz. Ben tereyağıyla yaptım. Hafif kavrulsun çünkü mısır kokusunu almak istemiyorum. Çiğ çiğ. Vallahi arkadaşlar ben yani bu hastalığın çoğalmasından gerçekten şaşıyorum. Yani çoğaldı, bu hastalık çoğaldı. Gencecik insanlar geliyor hastanelere, görüyorum. Yazık, Allah yardım etsin. Hadi ben 50 yaşındayım ama daha genç olanlar var. Daha şey olanlar var. Çocuk olanlar var. Allah yardım etsin inşallah. Hayatı tam yaşamayan insanlar var. Çoluk, çocuk, genç. Allah'ım şifa versin herkese, hepimize inşallah. Arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bu şekil kavruldu. Un olsun, mısır unu olsun, yağ kusuyor tekrar. Kusunca bilin ki o helva güzel olur. Çok aşırı mısır unu koymayın. Un ilave etmeyin. Ne yaparsanız yapın, helva da dahil buna. Çok un ilave ederseniz lezzetli olmaz. Şimdi arkadaşlar bakın rengi dönüyor yavaş yavaş. Şimdi ben suyunu şöyle bir bardak ilave ediyorum. Şimdi Şöyle 1,5 su bardağı gördüğünüz gibi ilave ediyorum. Şimdi bu toparlanacak, bu böyle kalmaz. Ondan sonra da peynirini ilave edeceğim. Bakın gördünüz mü? Pürüzsüz oldu, güzel oldu, pürüzsüz oldu. Şimdi arkadaşlar yarım su bardağı daha su ilave ediyorum buna. Ben sulu olsun istiyorum. Ama böyle katı. Evet, toplamda 2 su bardağı ben su ilave etmiş oldum. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben peynirlerimi ilave ediyorum. Bunda kaşar da var. Siz kaşar da yapabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ayrıca mermerime düştü arkadaşlar. Vallahi mermerim temiz yani. Mis gibi çamaşır suyuyla yıkadım. Atamam. Her şey çok pahalı. Güç yetmiyor artık hiçbir şeye. Arkadaşlar o yüzden. Evet, azıcık da tuz ekleyeceğim arkadaşlar. Siz eklemeyebilirsiniz. Ama ben ekleyeceğim azıcık. Peynirler çünkü tuzlu, tuzsuzdu. Azıcık tuzu olsun istiyorum. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın yaptım böyle bu şekil. Şimdi ben buna toplamda 3 su bardağı su koydum. Göz kararı yapıyorum ben aslında ama ben siz tam şey olsun diye. Ondan sonra bakın bu şekil. Siz nasıl isterseniz peynirini o kadar koyabilirsiniz. Yani az koyabilirsiniz. Yarı yarıya yapabilirsiniz. Hani nasıl isterseniz bakın. Gördüğünüz gibi. Bakın. Bakın. Şimdi bu güzel bir şekilde eridi. Bakın.
Çok güzel oldu. Sizin de denemenizi tavsiye ederim. Altını kapatıyoruz. Şimdi biz bunu servise alacağım ama ilk önce şöyle sevgili takipçilerime göstermek istiyorum. Bakın. Tam güzel erisin, ondan sonra tam bu erimedi de. Bakın. Şimdi yani ne kadar peynir kullanırsan o kadar da güzel uzar bu şey muhlama. Onun için arkadaşlar size de tavsiye ediyorum. Yaparsanız güzel olur sizin için de. Ama malzemelerini yarı yarıya da kullanabilirsiniz. 125 gram, 200 gram ben yağ kullandım buraya. Siz 100 gram kullanabilirsiniz. 5 çorba kaşığı mısır unu kullandım. Siz 2,5 kullanabilirsiniz. Yani yarı yarıya indirebilirsiniz. Göz kararı yapabilirsiniz. Benim elimden bu geldi. Bunu yaptım. Bakın. Çok güzel oldu. Bakın. Evet arkadaşlar. Yapanların ellerine sağlık, yiyenlere afiyet olsun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.